Doçent Doktor Ergenekon Savcı, bu da oğlum Ötüken.
Ne haber hocam?
Sağ olun Genel Başkanım.
Ötüken'den çıktık günün birinde. Ne haber?
Başkanım nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim.
Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hoş geldiniz. Merhaba.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Hoş geldiniz. Şöyle ben size eşlik edeyim isterseniz.
Merhaba. Merhaba. Hoş geldiniz. Merhaba efendim. Anlaşıldı. Allah razı olsun, sağ ol. Ne taraftan gidiyoruz?
Genel Başkanım böyle buyurun. Estağfurullah gel.
Adnan Bey merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz? Merhaba.
Hoş geldiniz.
Gençlikte yakıştı. Allah nazarlardan korusun. Maşallah her daim. Yengeciğim nasılsın?
Elif Sırma ve Çağrı.
Başkanım.
Önce adınız soyadınızdan başlayalım.
Elif Sırma Özel.
Hüseyin Çağrı Durak. Evet. Şahitlerimiz de hazır. Sayın Elif Sırma Özel, Hüseyin Çağrı Durak'la tamamen kendi hür arzu ve iradenizle evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Evet, Hüseyin Çağrı Durak, Elif Sırma Özel Hanım'la tamamen kendi hür arzu ve iradenizle evlenmeyi kabul ediyor musunuz? Evet. Evet sevgili şahitler, nikahtan sonra tekrar sizlere söz veririm, dileklerinizi söyleyin ama gençlerimizin evlenmek istediklerini duydunuz. Siz de tanık mısınız? Evet. Sizler de tanık mısınız sevgili misafirlerimiz? Evet. Böylelikle nikah merasimimizi gerçekleştiriyoruz ve ben Ankara halkının bana verdiği yetki önce sizleri karı koca ilan ediyorum. Allah hayırlı uğurlu etsin. Böylece nikah merasimini tamamlamış olduk. Ben genç çiftlere ömür boyu mutluluklar diliyorum. Allah mesut bahtiyar etsin, bir yastıkta kocasın. Nikah cüzdanını bütün çok sayıda genel başkanımız var. Buradan başlayalım.
Kıdeme göre yap.
Yani e,
Mansur abi Uğur Kadem yapalım, sonra kıdeme göre.
O zaman buyurun, hayırlı olsun.
Evet, öncelikle Allah mesut bahtiyar etsin. Ben e, Çağrı'nın hep evleneceği günü bekledim ama e, işte bu iş nasip işi. Her gördüğümde de sordum ne zaman evleniyorsun diye. Demek ki doğru insanı beklemek üzere e, o da e, bir çalışmanın içerisine girmiş. Şimdi görüyor ve şahitlik ediyorum ki e, birbirlerine duydukları e, sevgi gözlerinden okunuyor her ikisinin de. Allah mesut etsin. Ben iki aileye de çok teşekkür ediyorum bu şerefli görevi bizlere verdikleri için. Ayrıca zaten sizlerin hepiniz adına e, şahitlik ediyoruz. Bugün burada mutlu bir yuva kuruluyor. Ee, İnşallah Yılmaz abim orada, ellerinden öperim. Allah torunlardan da mürüvvet göstersin kendisine. Allah iki cihan saadeti versin. Mutlu mesut bir aileyi sürdürebilmeyi nasip etsin. Aynı sevgi, aynı aşk, aynı saygıyla. Ee, üstüne üstlük memleketimize hayırlı evlatlar yetiştirmenizi nasip etsin. Çocuk sayısına karışmıyorum ben başkalarının yaptığı gibi. Ama yetiştirdiğiniz çocuklar Mustafa Kemal'in kurduğu bu büyük Türkiye Cumhuriyeti'ne layık milli ve manevi değerlerle mücehhez evlatlar olsun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Bu mutluluk anında burada bulunmaktan duyduğum şerefi de hepinizle paylaşmak istiyorum. Çok teşekkür ediyorum. İlk mikrofonu bana verdiğiniz için Mansur abi.